Selamun aleyküm. Nasılsın? Ayağın nasıl oldu? Bandajı değiştirdin mi?
Ve aleyküm selam, iyiyim, sağ ol. Merak etme. Biz dağlılar böyle ufak tefek şeylerden etkilenmeyiz. Şükürler olsun iyiyim, sorun yok.
Güzel. Ee, eğer bir mahsuru yoksa iki dakika oturabilir miyim? Bir şey konuşmak istiyorum.
Ne hakkında?
Aslında kendini ifade tarzın beni çok etkiledi. Açık konuşuyorsun, samimisin. Doğrudan net ve gerçeksin.
Kim bilir, belki de çok usta bir yalancıyımdır. Belki yüzümde gördüğün sadece bir maskedir.
O halde yine de övgüye layıksın. Çünkü masken o kadar güzel ki varlığının bir parçası olmuş. Ben de bu övgüye layık insanla mutlaka arkadaş olmak, onu tanımak istiyorum. Çok ciddiyim.
Böyle şeyler şehirde normal karşılanabilir ama benim geldiğim yerde yanlış.
Bunda ne yanlış var ki? Üniversitede beraber okuyoruz. İleride birlikte çalışmamız da pekala mümkün. Sorun nedir?
Ne olduğunu söyleyeyim. Benim geldiğim yerde böyle şeyler için kan dökülür. Kimse soru sormaz bile. Ne bir gerekçe aranır ne de bir haklılık payı. Ve Bay Hadi Şehriyar, ben buraya hayat kurtarmak için geldim. Kimseyi tehlikeye atmaya değil. Bu yüzden ne benim ne de kendi vaktinizi ziyan etmeyin. Derse girmem gerek. Allah hafız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.